Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen dizisi Yalı Çapkını'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam ediyoruz. Dizide Pelin karakterine hayat veren Buğçe Buse Kahraman'ın tatil görüntüleri geldi arkadaşlar. Sevilen oyuncu tatile çıktı ve anlaşılan şu sıralar seti yok ve Fuat'ın taziye sahnesinde yer almayacak gibi. Buğçe Kahraman'ın tatil görüntülerini sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Ee, sevilen oyuncu karakteri sevilmese de tabii ki birçok fanları var ve herkes paylaşımına binlerce like, binlerce yorum attı. Yalı Çapkını dizisinde ise Pelin karakteri hiç sevilmedi. Herkes Pelin'in gurursuzluğundan bahsediyor. Sizler de Pelin karakteriyle ilgili düşüncelerinizi yorum kısmında bildirebilirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.